Mutlu günler sevgili izleyenler. Şeref Tribünü programıyla sizlerle beraberiz. Yanımızda önemli bir konuğumuz var. İnegöl Spor Kulüp Başkanı Kani Ademoğlu bizlerle birlikte. Yayınımız Gazete Turuncu ve İmaj TV birlikteliğiyle devam ediyor. Bizleri izlemeye devam edin. Güzel programlarla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Sizler de şehrimize hoş geldiniz, İnegöl'ümüze, tesislerimize.
Evet, genç bir başkanımız var. Kendisi iş adamı, genç bir iş adamı, başarılı bir iş adamı. İnegölspor'un 2 sene önce kongresiyle yönetime talip oldu ve yeni bir yüzle daha hedefi büyük olan arkadaşlarıyla birlikte İnegölspor'u sırtladılar. İnşallah büyük başarılara imza atarlar.
İnşallah.
Başkanım biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Kani Ademoğlu, 39 yaşındayım. Üniversite mezunu, 4 çocuk babasıyım. Mobilya sektörüyle uğraşıyoruz. İkinci kuşak devam ediyoruz. Kendimizi böyle tanıtalım kısa özet olarak.
Evet başkanım. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Bütün Türkiye'yi hatta dünyayı saran bir pandemi virüsle karşı karşıya kaldık. Bütün spor camiasını etkiledi. İnegölspor'u nasıl etkiledi? İnegölspor'a kaybı var mı? Bunları biraz bahsedebilir miyiz?
Covid'den dolayı öncelikle ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Hastalananlara Rabbimden şifa diliyorum. İnşallah tez zamanda insan oğlu olarak, insanlık olarak bu illetten kurtuluruz diye temennide bulunuyorum. Çünkü gerçekten Covid dünyayı etkisi altına aldı. Birçok sektöre ciddi manada zararlar verdi. Bazı sektörler belki Covid'den faydalanıp büyümeye götürdü ama bunların içinde futbol sektörü maalesef negatif etkilendi.
Evet başkanım.
Yani bizim kulübümüz de diğer kulüpler olarak yani maddi olarak kayıplarımız oldu.
Mutlaka. Başkanım tabii bu pandemi sürecinde yapılan testler var. Maçların öncesinde testler var. Bunlar size ağır yükümlülükler getirdi. Bu süreçte futbolcularımızda, teknik heyette, çalışanlarımızda herhangi bir sıkıntı yaşadınız mı?
Valla şimdi hepsinde yaşadık desek biz %80 takım olarak Covid'i geçirdik. Takımımız yani burada kulüp müdürümüzden, hocamızdan, topçumuza kadar birçok kişi maalesef etkilendi. Biz kendimiz yönetimi olarak bir iki arkadaşımız hariç çok şükür temiz atlattık.
Yani testleri değindiniz. Şunu da söyleyeyim, kulüplere ekstra ciddi manada bu külfet oldu. Çünkü alt liglerin geliri yok.
Evet.
Geliri yok. Yaklaşık 400 bin TL kadar bir külfet oldu bütün kulüplere. Masrafı oldu. Bunun federasyonla görüşmeler oldu. Sağlıkla ilçe, il sağlık kurumlarla görüşmeler oldu ama maalesef bir neticeye varılamadı.
Evet.
Gelirlerin olmadığı bu liglerde Covid testi ekstra olmasa da kulüplere ekstra da büyük olmuş oldu.
Evet Sayın Başkanım, tabii bundan bahsederken 400 bin lira aslında bu liglerde korkunç bir rakam baktığınızda. Ben öyle görüyorum en azından. Buradan bütçeye gelelim. Yani bütçeyi nasıl yaptınız? Nasıl oldu? Bu işin altından nasıl kalktınız bu sene? Bu arada tabii ki bu az önce sorduğum soruya bağlantılı olarak da şunu söylemek istiyorum. Futbolcularımız, teknik heyetimiz pandemi virüse yakalandı.
Evet.
Dolayısıyla da geçtiğimiz sezon kötü bir sezon geçti. Bunun sebebi de galiba bu sporcuların...
Bağlayabiliriz. O da etken.
Evet.
Şöyle bağlayayım, yani normalde bizim kulüplerin ikinci lig ve üçüncü liglerin gelirleri giderleri karşılamıyor.
Evet.
Biz burada bütçe yönetmiyoruz. Hiçbir yönetim şunu diyemez, ben bütçe yönetiyorum diye. Biz olmayan bir parayla iş yapmaya çalışıyoruz. Bununla ilgili ne yapıyoruz? Yani şehrimizin ileri gelenleri, öncelikle belediye başkanımızla, Alper başkanımızla istişare ettik sağlıklı şekilde. Bütçemizi öngörü olarak söyledik, rakam bu. Yönetim olarak bizim kendi taahhütlerimiz oluyor. Yönetici arkadaşlarımızla.
Evet.
Belirli bir miktarda, yani bütçemizin senelik belirlediğimizin yaklaşık %25-30'unu yönetim karşılıyor. Federasyondan gelen %20'lik bir kısım oluyor. Onu koyuyoruz. Üstüne belediye başkanımız, yani hem İnegöl hem Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız, onların katkılarıyla %25'lik bir dilim şey yapıyor. Diğerlerini yine sağ olsun, burası sanayi şehri olduğu için gerçekten burada esnaflarımız destek elinden geldiği kadar, gücü kadar destek olmaya çalışıyorlar. Gittiğimiz zaman ziyaretlere kesinlikle boş çevirmiyorlar.
Evet.
Geçen sezonla ilgili de şuna değineyim. Biz kötü son hafta şehrimize, takımımıza yakışmayan bir şekilde bitirdik. Yani biz yola çıkarken 3,5 milyon bizim bir borcumuz vardı kulübümüzün. 5 seneden beri eksi veren, her sene üstüne koyarak giden bir borç vardı. Biz bunu bir durdurmamız lazımdı.
Evet.
Yani başarından, sportif başarıdan ötürü önce mali disiplin dedik. Yani Covid'in bize zararı yaklaşık bu sene 1,5 milyon oldu. O 1,5 milyon olmasaydı İnegölspor yeni sezona, şu önümüzdeki sezona sıfır borçla çıkacaktı. Ama biz yine çok şükür 3 milyonluk borcu 2 milyona kadar erittik.
Evet.
Uzun yıllar sonra İnegöl'de mali disiplin olarak, bütçe olarak bir artı sağladık.
Evet.
Önümüzdeki sezonla ilgili de bu artı sağladığımızı inşallah sportif başarı üzerine, takımın üzerine koyarak Yine mali disiplin, öncelikle mali disiplin, her zaman onu diyorum.
Aynen, aynen başkanım.
Kulüpler ne kadar mali disiplin olarak kuvvetli olursa yaşama ömrü uzun oluyor. Yoksa ne kadar büyük camia olursanız olun maalesef yakışmayacak tablolar çıkıyor.
Evet.
Örnekleri de her geçen gün çoğalıyor. İnşallah doğru yönetimler, doğru insanlarla buluşur kulüpler. İnsanlar çünkü cebindeki parayı harcamadığı için <coughs> kulübün parası olarak görüyor. Rahatça veriyor, rahatça <coughs> dağıtıyorlar.
Evet.
Rahatça farklı şeyler de oluyor.
Aynen.
İşte herkes ayağını yorganına göre aslında uzatsa bu sıkıntılar olmaz.
Evet. Başkanım, evet çok güzel. Mali disiplinden bahsettiniz. Evet, mali disiplin olmazsa olmaz. Ben birazcık da İnegölspor'un altyapısının, özellikle U19 takımının geçmişte Türkiye birincilikleri olduğunu biliyorum. Altyapıyla ilgili neler anlatabilirsiniz bize?
Altyapımız bu sene Türkiye'de hiçbir altyapı maalesef akademi ligleri oynanmadı.
Evet.
Futbol oynanmadığı için bir nesli yine biz bu sene faydalanmaya çalışacağız arkadaşlarımızdan ama futbol olarak, eğitim olarak bir nesil boşa gitti desek maalesef üzülerek bunu dile getiriyorum.
Evet.
Nasipse Mesudiye tabir ettiğimiz yerde altyapı binamız başlayacak. Sahalarımız da olacak orada.
Hı hı.
Bu yıl inşallah onun temelini atmayı düşünüyor belediye başkanımız, Alper Başkanımız. Buradan kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Yani gençlere o da spora önem veriyor.
Evet.
Biz aslında altyapıyı ne kadar geliştirirsek ülke olarak, şehirler olarak kendi evlatlarımızı, çocuklarımızı kötü alışkanlıklardan uzak tutmak için mücadele ederiz. Yani sadece biz gençlere futbol şu anlayış olmuş ailelerde para kazanma, çocuğu para görmeye, eşinin, dostunun, akrabasının ondan öte aslında bir sağlıklı yaşam, sağlıklı, ahlaklı bir eğitim, güzel bir eğitim, kötü alışkanlıklardan uzak tutma mantığıyla bakarsak daha başarılı olacağımıza inanıyorum ben.
Aynen öyle başkanım. Tam da bu arada başkanım, Alper Başkan'dan bahsettik. Alper Taban'dan, Sayın Alper Taban'dan bahsediyoruz. İnegöl Belediye Başkanımız. Spor ve sporcunun dostu bir belediye başkanı. Bunu çok iyi biliyoruz. Spora yatırımları var. Yatırımları kat kat artarak devam ediyor. Bütçesinin büyük bir kısmını da spora ve sporcuya ayırıyor. İnegölspor'a da katkılarını biliyoruz. Dolayısıyla İnegölspor'a, kulüplere destek olduğu için Alper Başkanımıza da biz de buradan teşekkür ediyoruz. Bunu söylemişken Ali Nur Başkanımızı, İnegöllü Ali Nur Başkanımızı, Büyükşehir Belediye Başkanımızı unutmamak lazım. O da zannedersem size her anlamda destek oluyor.
Ali Nur Başkanımız, bizim onursal başkanımız Ali Nur Başkan, sağ olsun İnegöl'de bulunduğu 12 sene boyunca belediye başkanlığı döneminde yani her sene İnegölspor'a katkı sağladı.
Spor alanlarına diyelim gerçeğe, amatörlere de destek sağlıyor işinde.
Evet.
Bursa'ya gitti. Yine Bursa'da da ben duyduğum yani diğer kulüplerle beraber bize de sağ olsun her zaman yanımızda oluyor.
Evet.
Yani bizim bir gönül bağımız İnegöl şehri olarak her zaman biz Ali Nur Başkan'ın yani destekçisiyiz, severiz de.
Evet.
Yani sağ olsun bir duygusal bağ var şehirle Ali Nur Başkan'ın. Kulüpler olarak da Bursa şehri de bence Ali Nur Başkan bir başkan gibi olduğu için kendileri de şanslı bir şehir. Çünkü sporu seviyor, futbolu seviyor, yaşıyor, samimi.
Evet. Aynen. Bizler buna şahidiz zaten. Bursa'da gerçekten spor adına güzel şeyler yapıyor başkanımız. Ali Nur Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Spora ve sporcuya verdiği değerden dolayı. Şimdi başkanım tam da bunları söyledik. Altyapıyı söyledik. Altyapı için çalışma alanları yaratmak lazım dediniz. Mesudiye sahasından bahsettiniz. Tesislerin yapıldığından bahsettiniz. Bir de benim bildiğim kadarıyla İnegölspor yeni bir, bu şu anda bulunduğumuz tesisin dışında yeni bir tesisi yapılıyor. Bu tesisin de temellerini zannedersem Ali Nur Başkan attı.
Yok, bir önceki Recep Altepe Başkanımız zamanında atıldı.
Öyle mi? Evet. Şu anda bitmek üzere galiba.
Nasip yeni tesislerimiz burası yapıldığı zaman şu anki mevcut tesislerimiz o zaman Türkiye Futbol Ligi'nde ender tesislerden biriydi. Ama maalesef şeyini doldurdu miladını.
Evet.
4 seneden beri bir çalışma vardı yeni tesislerle ilgili. Yukarıda bu dönemde nasipse bitiyor. Yeni tesislerimiz de bittiği zaman yani o da yine kendinden söz ettirecek, Türkiye'de ilk ona girebilecek, bunda Süper Lig dahil tesisimiz oluyor. Her şeyle, donatımıyla, kuşatımıyla mükemmel bir tesis ortaya çıkıyor. O da Bursa Büyükşehir Belediyesi yapıyor. Yine bitirmesi bizim Ali Nur Başkanımıza vesile olacak.
Evet.
Yani onun için de bizim için de bir onur verici durum.
Evet başkanım, tam da buraya gelmişken ben transferlerden bahsetmek istiyorum. Bu sezon için sürpriz bir transferiniz var mı? Bu konuyla ilgili bize bir şeyler bahsederseniz seviniriz.
Şimdi kamuoyu sürprizde şunu bekliyor. Hep çilek transfer. Benim de kendi mantığımda, doğrumda benim her topçum değerlidir. Hepsine eşit mesafede olurum. Maalesef futbolda çok para verdiğiniz zaman ona çilek transfer deniyor. Az para verdiğiniz zaman o çocuğu değersizmiş gibi lanse ediliyor veyahut da hissediyor.
Evet. Öyle görünüyor.
Bizim görünüyor maalesef futbolun gerçeklerinden bu var.
Evet.
Ama benim çıta makas, benim kendi doğrumda da şu var.
Çıta yükseldiği için herhalde futbolda evet.
Her futbolcu sahaya çıkan 11 futbolcu benim için eşittir.
Evet.
Aynı değeri görür. Çünkü çok sürpriz futbolcular da çıkıyor. Para veriyoruz. Çilek dediğimiz yani Türkiye'de çok örneği vardır. Ama fiyasko çıkıp hiç para vermediğimiz topçuların da altın olup yukarı çıktığı olanlar var. Yani transferlerimiz şu ana kadar 12 tane biz transfer yaptık. Hepsi de birbirinden değerli. Yani sizin çok iyi insanların çilek tabir ettiği bana göre yine normal diğer arkadaşlardan ayırt etmediğim. Pazar günü de güzel bir transferimiz olacak.
Ondan sonra da nokta bir tane transferimiz kalıp kendimizi sezona hazırlayacağız.
İnşallah başkanım. Evet, genç bir başkanla beraberiz. Genç bir iş adamı, başarılı bir iş adamı. İnegölspor'u yeniden doğmasını, yeniden kendine gelmesini sağlayacak bir ekiple çalışıyor. Ben başkanıma bir soru daha sormak istiyorum.
Tabii buyurun.
Başkanım, ileriye dönük hedefleriniz ne? Futbolda, İnegölspor'da ileriye dönük hedefleriniz ne?
Ben şimdi şehrimi çok seviyorum. İnegölspor'u da çok seviyorum. Takım arkadaşlar, futbolcu kardeşlerime de diyorum. Sizi çok seviyorum ama ben İnegölspor'u daha çok seviyorum diyor. Yani benim duygusallığım olmaz. Davranışım, iletişimlerim her zaman iyidir ikili şeylerde de. Bizim İnegölspor olarak yani benim kendi hayal dünyamda diyeyim bu kendi düşündüğümde. Yani inşallah ilerleyen yıllarda biz ölmeden Avrupa'da görürüz İnegöl'ü ya. Yani benim hedefim odur yani isteğim İnegöl şehrimi orada görmek isterim. Çünkü İnegöl şehri mobilya olarak 155 ülkeye ihracat yapıyor. Bu İnegöl'de Süper Lig'de çıksın, oradan Avrupa'ya çıksın. Buradan gençler şehrini, Bursa'yı, ülkemizi temsil edecek şekilde Avrupa'ya akın akın aynı mobilya gibi inşallah insanları yetiştiririz Bursa şehriyle beraber.
Evet. Biz inanıyoruz çünkü evet inanıyoruz.
Hayalimiz biraz büyük, inşallah olur yani.
Yok, İnegölspor gerçekten geçmişten geleceğe çok iyi futbolcu çıkaran bir kulübümüz. Güzide bir kulübümüz. Siz de şu anda bence çok iyi bir şey kattınız. Güzellik kattınız bence. Başkanım, çok samimi açıklamalar yaptınız. Size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim oraya kadar geldiniz.
Bizi burada ağırladığınız için yine tekraren teşekkür ediyorum size. Söylemek istediğiniz, seyircilerimize söylemek istediğiniz son bir söz veya herhangi bir duygu düşüncenizi alabilir miyiz?
Ya ben taraftarlarımıza, sevdiklerimize, dostlarımıza şunu söylemek istiyorum. Bu sene inşallah İnegölspor'umuz sürekli hedefin içinde kalabilecek, kalacak. Yani mutlu edecek bir transferle baş başayız. Aynı şekilde yine İnegölspor'un geleceğiyle ilgili tesislerimizde çalışmalarımız başlayacak. Tesislerimize de geçeceğiz. İnşallah iyi günler, güzel günler bizle beraber olacak.
İnşallah başkanım. Sevgili izleyenler, Şeref Tribünü programına burada son veriyoruz. Bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.